Dostlar, canlar, tekrar tekrar merhabalar. Yoldaşlar, can dediklerimiz, canımız dediklerimiz. Bugün kafama gerçekten hani bazıları der ya deli sorular takılıyor diye, çok şeyler takılıyor. İnsansak takılması mecburidir insan olana. Şimdi <clears throat> siyasetçi değilim ben ama halkım. Biz olmasak onlar olmaz siyasetçiler, değil mi dostlar, canlar? Şimdi Sinan Oğan bir kendine göre ittifak kuruyor. O ittifakın içindeki insanların görüşünü almadan tek başına gidip herhangi bir hükümetle görüşüyor. Sadece ben onun peşinden inanmış insanlara şunu konuşmak istiyorum. Yine onun konuşmasından yola çıkarak cehennemin kapısını kapatacağız dedi. Ama ne yaptı? Cehennemin kapısını açmış oldu. Şimdi bununla ilgili bir konu aklıma geldi. Hikaye, fıkra ne derseniz. Konuşma gereği duydum dostlar. Nedeni ise ona inanan insanlardan dolayı kaynaklanıyor. Bir örnek vermek istedim aslında. Onun peşinden koşan, ona inanan insanlara. Kimse de kusura bakmasın. Şeytan giderken Don Kişot bağırmış. Bir dakika bekle, sana bir soru soracağım diye. Şeytan da sor bakalım demiş alaycı bir şekilde. Alaycı bir sesle daha doğrusu dostlar. Ormanda savaş naraları atanlar senin adamların mıydı diye. Şeytan da elbette demiş, benim adamlarım kimin adamları olacak? Benim adamlarım çoktur demiş dostlar. İyi ama demiş, Allah Allah diye naralar atıyorlardı diye söylemiş Don Kişot. Şeytana demiş ki ne sandın demiş, şeytan şeytan diye mi bağıracaklardı? Şimdi buradaki örnek insanın beyni basıyorsa çok büyük bir örnektir bence. Bir insanın ortaya döktüğü fikri zikri neyse ve karşıya inandırıyorsa, onların fikrini almadan gidip kendi kendine görüşüyorsa onları satıyor demektir. Benim yüreğimdeki ve düşüncem budur dostlar.
Sadece onun peşinden inanıp koşan insanlara ve buna benzer nice siyasetçiler var değil mi? U dönüşü yapan. 180 derler, 360 derece, 460 derece, 1000 derece dostlar. Uyanık olması lazım. Ve bazılarını izliyorum biraz röportajlarında. Diyorlar ki Sinan Oğan ne derse bize. Lan Sinan Oğan da senin gibi kul. Sen hiç mi düşünmüyorsun? Adam açıklama yapıyor. Cehennemin kapısını diyor kapattıracağız diyor. Ve gidiyor kol kola giriyor. Halen sen cehennemin kapısına kilit vuracak adam bu sözleri söylemiş ve onlara kol kola girmiş. Halen onun peşinde gidersen o zaman sen vatanı satıyorsun. Sattırıyorsun. Senin haberin olmadan kim bilir nasıl bir anlaşma yaptı. Bakanlık, Afet Bakanlığı verilecekmiş. Bu mu sence? Hı? İyi düşün, bu mu? Çok milliyetçilik yapan insanlar, çok dindarlık yapan insanlar, yani ben kendi nazarımda söylüyorum, hep uzak kaçtım. Muhakkak altından bir çıkar ilişkisi çıkıyor. Buna inanın. İyi sorgulayın. Sorgulayın ki bu vatanı sattırmayın. Yalan dünya bir gün sana küsersem, kurusun bağlarım virane dönsün. Ömür boyu böyle çile çekersem, yıkılsın dağlarım çöllere dönsün, dünya çöllere dönsün, Nidem çöllere dönsün, çöllere dönsün.
Yıkılsın dağlarım çöllere dönsün, dünya çöllere dönsün, Nidem çöllere dönsün, çöllere dönsün. Anladım ki dünya bana haramsın. Durmadan kanayıp akan yaramsın. Bilirim ki elbet sen de yalansın. Ben öldükten sonra neye yararsın? Dünya neye yararsın? Söyle neye yararsın? Neye yararsın? Ben öldükten sonra neye yararsın? Dünya neye yararsın? Söyle neye yararsın? Söyle neye yararsın? Sakineyim dünya bana gülmedin. Sevmiştim ben seni, kıymet vermedin. Dönme dedim yine döndün durmadın.
Kırılsın çarkların virane olsun, dünya virane olsun, nidem virane olsun, virane olsun. Kırılsın çarkların virane olsun, dünya virane olsun, nidem virane olsun, virane olsun. Dünya haraba olsun, haraba dostlar. Dünya, dünya haraba olsun dostlar.